Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
yirmi üç Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'nın Brandenburg eyaletinde yapılan seçimlerde S P D yüzde otuz nokta iki ile birinci oldu. Aşırı sağcı A F D beş nokta yedi puan arttırdığı oylarıyla yirmi dokuz nokta iki ile kıl payı ikinci sırada yer aldı. Wagenknecht üçüncü, C D U yüzde on iki ile tarihinin en kötü sonucunu alıp dördüncü oldu. Yeşiller, Sol Parti ve F D P ise yüzde beş barajını geçemeyerek meclisin dışında kaldılar. Çok büyük hezimet yaşadılar. Eyalette iktidarda zaten S P D vardı. Brandenburg Başbakanı Voigt koalisyon görüşmelerine C D U ile başlamayı planladığını söyledi. Birinci olması S P D'nin başarısı değil aslında. Eyalette sağduyu sahibi insanlar kötünün iyisi diyerek A F D gelmesin diye gittiler S P D'ye oy verdiler. Federal koalisyon için büyük bir uyarı. Atatürk, Erzurum ve Sivas kongrelerinde kötünün iyisi diyerek İngiliz ve Amerikan mandasını isteyenlere ehvenişer, yani kötünün iyisi kötülerin en kötüsüdür diye cevap vermişti. Yeşiller ve F D P'nin yaşadığı bu hezimet büyük koalisyonu da, federal koalisyonu da tartışmaya açtı. F D P Başkan Yardımcısı Kubicki Welt'e konuştu. Koalisyonun bu Noel'i göreceğine inanmıyorum. F D P yüzde bir bile alamıyor dedi. Yeşillerle işbirliğinin F D P için zehirli olduğunu savundu. Erken seçim tartışmalarının da fitilini ateşledi. Genç seçmenler arasında A F D açık ara birinci. Son üç eyalet meclisi seçiminin birinde birinci, ikisinde de kıl payı ikinci oldular. Seçim sonuçları bunlara bir cesaret, bir özgüven verdi. Promosyon olarak silah dağıtmaya başladılar. Bir şarkının sözlerini değiştirip işte başlıyoruz, hepsini sınır dışı ediyoruz. Ali Alman topraklarımızı fethetmek istiyor. Çok beklersek Ali alır onu eline ve ondan dini bir devlet yaratır şeklinde bir şarkı bile yaptılar. Onu hep beraber söylediler. Hiç çekinmeden, korkmadan internette de paylaştılar. Faşizm böyle bir şeydir. Güç ve cesaret verir. Seçimde oylar arttıkça rahat hareket ederler. Poliste, orduda ne kadar aşırı sağcı varsa onlar da şimdi bu hareketlerden güç alacaklar. Allah sonumuzu hayretsin. Almanya sınır kontrollerinden memnun. Bir haftada sekiz yüz doksan sekiz kişi sınırlardan geri çevrildi. Diğer taraftan sınır dışı kararları da hızla artıyor. Bu yılın ilk altı ayında dört binin üstünde sınır dışı kararı verildi. İltica kabul oranları ise yüzde bire kadar düştü. kırk dokuz avroluk bilet Deutschlandticket zamlanacak. bir Ocak'tan itibaren yeni fiyatı elli sekiz avro olacak. Ulaştırma Bakanları bu konuda anlaştılar. Bu bilet şu anda on üç milyondan fazla kişi tarafından kullanılıyor. Bende de var, oldukça da memnunum. Aşağı Saksonya Sağlık Bakanı sigara fiyatlarına ciddi zam yapılmasını istedi. N O S T konuştu. Sigara paketi başına en az üç avro zam önerdi. En düşük sigara fiyatının on bir avro olmasını istedi. Fransa'da öyle. Sigara parasının yüzde yetmişinden fazlası da vergi olarak devletlere gidiyor.
Alman gümrüğü beş bine yakın sahte Adidas ve Nike ayakkabı ele geçirdi. Polonya'nın ihbarı üzerine Çin'e ait bir konteyner Mecklenburg-Vorpommern eyaletinde arandı. Adidas ve Nike da Çin'de üretiliyor aslında ama bu sefer sahtesini yapmışlar. Ürünler imha edildi. Evden çalışma yaygınlaştıkça ofis binalarındaki boşluklar da artıyor. Büyük şehirlerde de konut sıkıntısı var. Alman Ekonomi Enstitüsü buna karşı ofislerin konuta dönüştürülmesini önerdi. Gerçekten de bir sürü boş bina var ve belediyeler bunlara geçici ruhsat verirse konut sıkıntısı da otomatik olarak çözülecek. İsviçre'de emeklilik reformu konusunda referandum yapıldı. Halk daha düşük emekli maaşı vaat eden değişikliği yüzde altmış yedi ile reddetti. Biyoçeşitlilik planı da neredeyse aynı oranda oyla reddedildi. Buradaki amaç da insan eli değmeyen alanları genişletip doğayı rahat bırakmaktı ama halk yüksek maliyetli olduğu gerekçesiyle hayır dedi. Doğa çok da umrumuzda değil. Hollanda'da konut fiyatları yüzde on bir arttı. Son iki yılın en yüksek artışı bu. Hükümet fiyatları düşürmek için beş milyarlık yeni bir kaynak ayırmak istiyor. Ülkede büyük bir konut sıkıntısı var. Tüm Avrupa'da var. Eski kiracılar, özellikle de göçmenler Hollanda'da yasa dışı yöntemlerle evden çıkmaya zorlanıyor. Boş evler daha yüksek fiyatlara satılıyor çünkü bu yüzden. Türkiye'de de yaşandı. Enflasyonun çok altında bir zam oranı sınırı koydular. Ev sahipleriyle kiracılar karşı karşıya geldiler. Avusturya'da soğuk algınlığı salgını var. iki yüz elli üç bin kişi şu anda hastalık raporu almış durumda. Sağlık Sigortası Kurumu risk altındaki kişilere hem korona hem de grip aşısı olmayı tavsiye ediyor. Avusturya'da grip aşısı herkes için ücretsiz. Cep telefonu operatörleri de iki bin on birden bu yana ayda yirmi beş otuz beş avro arasında servis ücreti aldılar. Bir mahkeme Avusturya'da bu ücretin yasal olmadığına ve geri ödenmesine hükmetti. Yaklaşık dört yüz beş yüz avro yapıyor kişi başı ama şirketler kendileri ödemiyor. Dava açmak zorundasınız. Birçok avukat bu konuyla ilgilenmeye başladı. Onlardan ayrıntılı bilgi alınabilir. Fransa'da ise nihayet hükümet kuruldu ama sol partinin kazandığı seçimlerden sağ hükümet çıktı. Çünkü Cumhurbaşkanı Macron sol cephenin liderine görev vermedi. Bu yüzden binlerce kişi büyük şehirlerde meydanlara indi ve protestolar başladı. Fransa neydi? Fransa emekti, demokrasiydi. Başka ülkede olsa hakikaten yeri yerinden oynatırlar. Ama kendileri yapınca her şey normal. Hala deniz aşırı ülkeleri sömürmeye de devam ediyorlar. O sömürgelerden biri Martinik hayat pahalılığı nedeniyle protestolarla çalkalanıyor. Gıda fiyatları Fransa'ya göre yüzde kırk fazla. Gece sokağa çıkma yasağı ilan ettiler. Gösteriler yasaklandı. Fransa protesto düzenlenen yerlerde zaman zaman sosyal medyayı da tamamen kapatıyor.
Audi Brüksel'deki fabrikasını kapatacak. Devralmak isteyenler var. Onlar için başvuru süresi bugün sona erdi. Yaklaşık yirmi bin başvuru yapıldığı açıklandı. üç bin işçinin akıbeti devralacak o şirkete bağlı. Yarın işçi konseyi bu konuda bir toplantı yapacak. Ve geldik günün en trajikomik haberine. Münih Gümrük Dairesi. Ankara'dan Münih Havalimanı'na inen bir yolcunun eşyaları arasında lavaşın arasına gizlenmiş çok sayıda altın bilezik buldu. Lavaş, bildiğimiz lavaşın arasına altın mit alem. Bileziklere el konuldu. Yolcu hakkında ayrıca soruşturma başlatıldı. Görülmemiş bir seviyeye doğru ilerliyoruz. Bambaşka bir seviye bu. Artık ne desem boş. Haftada en az bir kere söylüyorum. Bilmeyen kalmadı diye düşünüyorum ama o X-ray denilen alet, lavaşın içine de koysanız, çaydanlığın arasına da saklasanız, onu da yapan olmuştu. Nereye sokarsanız sokun o altını illaki gösterecek. Ayrıca altın fiyatı Almanya'da Türkiye'den daha ucuz. Türkiye'den altın getirmek hakikaten anlamsız. Yazık günah bu kadar kaptırılan paraya, emeğe. Ekmek arası altın, dürüm altın, altın boks, pilav üstü altın böyle gider. Altını bu arada gerçekten yiyenler de var. Etin üstüne koyan, içkinin içine koyan görgüsüzlük had safhada. Yoksa altın tabii yenmez. Yani yenir de paraya çevrilip yenir, külçe olarak yenmez. Bu yüzden altın hikayesine inanmazsanız eğer onun hiçbir değeri yoktur. İspanyol yağmacılar bu Amerikan yerlilerinin altınlarını çalarken yerliler şaşırıyordu. Ya beyaz adamların bijuteri olarak kullandığımız bu saçma metallere neden bu kadar değer verdiklerini anlamıyoruz diyorlardı. Sordular yağmacıların başı Cortez, bizim dedi sadece bu altınla geçen bir hastalığımız var, kalp hastalığımız. Azteklerden o kadar altın çaldılar ki İspanya'ya dönerken çok sayıda gemi battı. Çünkü altınlar gemileri ağırlıklarıyla dibe çekti. Taşıyamayacakları kadar altın çalmışlardı. Bu yüzden öldüler. Hayattaki en büyük çelişkilerden biri bu. Duracağın yeri iyi bilmek, hırsızlıkta bile. Nilay Özer, çelişkiyi benden al bu yokuşu, bu düzü demişti. Bir daha isim düşünmüş kadar yorgunum çoğu zaman. Hep bir rüya nakli, uçuşsuz kanat aramızdaki. Sıradan cümleler bağışla bana. Hep bir imkan nakli, hep bir imkan nakli aramızdaki. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.